Evet, herkese günaydın, hoş geldiniz. Ee, bizim <clears throat> bu herhalde üç ya da dördüncü e, basınla buluşmamız. Biz sabah böyle bir aile kahvaltısı gibi yapmayı tercih ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Hem yönetim kurulu üyelerimize hem e, değerli basın mensuplarına e, buraya geldikleri için teşekkür ederim öncelikle. Tabii birkaç konu var. Hem e, <clears throat> kahvaltımızı yapıyoruz beraber, hem gündemler hakkında e, istişarelerde bulunuyoruz. Birkaç da bizim önemli gördüğümüz hususlarda, e, hususları da sizlerle paylaşmak istedik. E, bunların tabii ilki bu hafta e, Balıkesir Ticaret Odası meclis toplantısında e, yeni logomuzu iki bin on beş çalışmaları çalışmalarından önce e, bir yeni yıla yeni logomuzla girelim istedik ve Kasım e, ayı meclisimize yeni logomuzu yetiştirdik. Siz hem e, videosunu hem e, görselini ve diğer e, zaten yansımalarını izlediniz, paylaştınız. Umarım Balıkesir Ticaret Odası layık bir e, logo olduğunu biz düşünüyoruz. E, bundan sonra da bizim kurumsal kimliğimizde e, bu logoyla hareket etmeyi e, planladık ve buna başladık. E, bütün üyelerimize ve iş dünyasına da hayırlı uğurlu olmasını ben temenni ediyorum. E, İkinci e, söylemek istediğim husus, malumunuz bizim üyelerimizle ilgili bir e, durum var. Biz tabii üye odaklı çalışmalara çok daha fazla önem verdiğimiz için e, geçen sene bizim de çalışmalarımız arasında olup bu sene torba yasaya da giren e, sicil affı konusu, benim e, sicil temizliği programında e, ben öyle bir isim koy, e, koymuştuk yönetim olarak. E, sicil temizliği programında bize yardımcı olacak sicil affı konusu e, çok şükür torba yasayla birlikte güncel hale geldi. E, bu burada şu ana kadar kısa bir bilgi ver, vermek gerekirse e, bizim yaklaşık bin sekiz yüz üyemizin e, vergi dairesinden e, kayıtları silinmiş ama odada kayıtları devam etmiş gözüküyor bizim aldığımız verilerde. Şu ana kadar odamıza başvuru sayısı üç yüz seksen e, üyenin başvurusu bize gerçekleşmiş. Tabii bu sayı bin sekiz yüzün, sekiz yüzün yanında üç yüz seksen şu an az gibi gözüküyor. Tabii bir Aralık e, son gün. E, bir Aralık'a kadar üyelerimizin başvurması lazım. Son haftaya girdik. Bugün yirmi iki e, Kasım. E, üyelerimizden ricamız bu e, Kendine ilgili bu geriden gelen sıkıntılı, e, kimi zaman sıkıntılı sayabileceğimiz e, durumu e, düzeltmeleriyle ilgili ciddi bir imkan var. Öncelikle faiz, e, geriden gelen faizle ilgili af var ve mevcut ana parayı da ister taksitler halinde üçer aylık ödemelerle e, sekiz taksit, yani iki yıla yayılan bir süreç. İsterseniz de e, peşin ödeyerek yüzde on indirimle e, ödeme imkanı var. Böylece ticaret odası e, ve ticaret sicili ile ilgili bütün sıkıntıların e, tamamlanması, bitmesi anlamına geliyor. Bundan lütfen e, ivedilikle e, konu, konu olan üyelerin faydalanmasını ben hatırlatıyor ve rica ediyorum. E, çünkü biz e, bundan sonraki süreçte artık ticaret odasının şu an altı bin iki yüz elli üyesi e, kağıt üzerinde gözüküyor ama dört bine yakını aktif. E, biz bu aktif olanları e, bundan sonra baz alarak bu geriden gelen iki bin e, üyenin e, temizliğiyle ilgili biz ciddi çalışmalar zaten başlattık. İşte Mersin sistemi zaten bunu öngörüyor. Mersin sistemine oda, Türkiye'de ilk geçen odalardan biridir Balıkesir Ticaret Odası. Bu kapsamlı ve güzel bir sistem. Kullanılabilir sistem uzun vadede. E, o açıdan bu sisteme de uygun olarak bu sicil temizliğini biz yılbaşından itibaren gerçekleştireceğiz. E, ticaret e, sicilimiz de bu konuyla ilgili e, son çalışmalarını e, bitirecekler. Bu e, torba yasanın e, başvurularından sonra biz zaten gerekli e, işlemleri başlatacağız. E, İnşallah Balıkesir Ticaret Odası ve üyeleri için e, bundan sonraki süreç bu anlamda çok daha güncel olur diye biz e, düşünüyoruz. Çünkü e, inanın üyelerin bunda şu gelinen süreçte, bu problemli olan süreçte onların e, çok ciddi kabahatlerinin olmadığını ben düşünüyorum. Yapılan işlemlerin eksikliğinden kaynaklanan ama olmaması gereken şeyler bunlar. Ee, işte hepimiz şirketler ya da şahıslar belli bir e, muhasebeci, muhasebecilerimiz var ya da bunları dışarıdan hizmet alarak e, yapıyoruz. E, şunu bilmek gerekir ki ticaret, ticaret odasına başlıyor, ticaret odasında da bitiyor. Yani vergi dairesine başlayıp vergi dairesinde bitmiyor. Bunu herkes e, tekrar bir gözden geçirsin bu durumu. Onun için vergi dairesinden şirketiniz ya da e, ya da S Y K'dan gidip e, kendi kayıtlarınızı işiniz bittiği zaman sildirdiğiniz zaman son ilk gittiğiniz gibi son uğrayacağınız noktada ticaret odası olması lazım. E, bu kayıtları e, siz kapattırmadığınız zaman işte bu, bu tip problemler ya o, o, oda üyeliği ve odaya olan borcun e, devamı maalesef sürüyor. E, bundan da üyeler e, olumsuz şekilde etkileniyor. İnşallah hem e, torba yasayı Torba yasadaki bu imkanla ve bundan sonraki süreçte de biz zaten çok e, kısa dönemde işi şansa bırakmadan arkadaşlarla biz gerekli çalışmayı e, yaptık. Yılbaşına itibaren e, vergi dairesine de e, entegre çalışacağız bu konuda. E, vergi dairesinden silinen üyelerin odayla ilgili işlemlerinin bitmesiyle ilgili e, gerekli e, işlemleri biz çalış, e, çalışıp hazırlayıp üyelerimize bilgi vereceğiz. Böylece iş daha güncel gidecek. Tabii bu torba yasağı, son söyleyeceğim bu konuyla ilgili e, çok önemli bir fırsat. Bunun e, hazırlanmasında ve e, <clears throat> hayata geçmesinde e, emeği geçen herkese buradan tekrar teşekkür ediyoruz. E, Yüce e, Büyük Türkiye Büyük, Büyük Millet Me- e, Meclisimizin e, milletvekillerine de teşekkür ediyorum. Çok önemliydi bizim üyelerimiz açısından da. Diğer konular gibi vergi dairesi hem hep basında tanıttık. Vergi dairesiyle ilgili vergi e, affı konusu torba yasaya girdi. S Y K'la bazı e, yine sizlerle beraber olduğumuz birkaç toplantımız e, oldu. E, onun yanında bizim oda üyelerimizi ilgilendiren e, bu hususa da e, bu kapsama girmesi bizim için çok sevindirici bir olay. E, o açıdan inşallah e, bundan sonraki süreçte daha e, yükümlülüklerimizi bildiğimiz bir e, daha güncel bir e, döneme Balıkesir Ticaret Odası olarak e, devam edeceğiz. E, diğer konuda e, size bahsetmiş, bahsetmek istediğim, biz tabii belirli bir dönemde Türkiye ile Balıkesir karşılaştırmasına e, başladık. TÜİK'ten bazı veriler alıp e, bu, bu zamana kadar yapılmayan bir çalışmaydı. Biz kendi durumumuzu, Balıkesir'in durumunu e, görerek Türkiye ile e, oranlarında karşılaştırarak bundan sonra biz nasıl bir yol haritası çizmeliyiz Balıkesir'de, bunu ana ödevlerimizden biri olarak düşündüğümüz için bu verileri ciddi şekilde takip edip Balıkesir'deki il bazındaki gelişmeleri de e, hem diğer odalarımızla birlikte hem diğer kurumlarla birlikte e, bundan sonraki e, Balıkesir'i nasıl şekillendirebiliriz, biz bundan nasıl faydalı olabiliriz noktasında bu veriler önemli. E, ilk önce e, her <clears throat> e, kapsamda durumunuzu görmeniz lazım. Ona göre de e, yönlen, yönlendirme yapılması lazım. Tabii ekonomik konularla ilgili e, dünya ve Avrupa, akabinde Türkiye bir kriz geçirdi. E, bu yaşanan krizde Türkiye tabii diğer ülkelere göre çok daha az etkilendi. Bu çok e, verimli bir durum bizim için, avantajlı bir durum. Niye? iki bin sekizin ortasında başlayan, iki bin dokuzda hissettiğimiz e, bu ekonomik krizi Türkiye'den hakikaten işte o zaman bir e, Şey bir e, cümle oldu. İşte teğet, kriz teğet geçti. Hakikaten teğet geçti. Niye böyle diyorum? Amerika, sene iki bin on beşe geldik. Amerika Birleşik Devletleri'nde hala yeni çıkılıyor krizden. Yani emlak fiyatları, bir de bu takvimde baktığınız zaman iki bin on altıda her şeyin düzelmesini, e, bu krizden olan etkilerden çıkılması öngörülmesi lazım normalde. Ama bakıyoruz ki bizim, e, bütün verilerimiz Avrupa'da düşüşe geçerken bizim verilerimiz artıda. E, ve biz daha umutla bakıyoruz. Özellikle Balıkesir olarak geleceğe çok umutla bakıyoruz. Bu da zaten istatistiklerde çıktı. Geleceğe umutla bakan, e, şehir sıralamasında Balıkesir ön planda. Bize bu, bu tip krizlerde, bu tip çalışmalarda Türk insanı ve özellikle Balıkesir insanı güvenilir ve çalışkan insanlar. Bize önce moral lazım. Moral motive, e, lazım. Onun için moralimizi bir kere yüksek tutacağız. Bu birinci madde. Ondan sonra da yapacağımız bu işin reçetesi belli. Çalışmamız lazım. Türkiye'nin hedefleri var. iki bin yirmi üç hedef, hedefleri var. Balıkesir'in de iki bin yirmi üç hedefleri var. Bu hedeflerde Balıkesir'in de yapması gereken çok iş var. Ee, o anlamda şimdi artık, e, bu seneden itibaren farklı bir şehiriz, büyük şehiriz. Bütün ilçelerimizle beraber ciddi bir coğrafyaya hakimiz, ciddi bir ekonomimiz var. Bu ekonominin, ekonominin canlanması için bizim, e, oda, e, başkanları olarak, bölgesel olarak da çalışmalar yapıyoruz. Kendi bölgemizin dışındaki, yani Balıkesir ilinin dışındaki odalarla da ciddi bizim ilişkilerimiz var. Onlarla da ortak projelerimiz hayata geçecek. E, iki bin on beş ve iki bin on altıda inşallah. Onları da şimdiden planlıyoruz. Ve Türkiye çapında bazı, e, iyi projeler mutlaka hayata geçirecektir. Onlar da, e, zaten Ticaret Odaları Konseyi toplantısında, e, Balıkesir'i hem Bandırma hem Ayvalık hem de, e, Balıkesir merkez temsil ediyor. Biz de orada çok uyumlu, çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Buna, bunun da, e, Türkiye ekonomisine fayda getirecek çalışma olacağına şimdiden, e, inanıyoruz. E, bunları da, e, vakti geldikçe, oluşturdukça, e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yani, e, verilere bakmadan önce sonuç itibariyle ekonomi programlarında, e, herkes bir şey söylüyor. Biz onları dinlemiyoruz. E, bizim yapmamız gereken iki tane şey var. E, son olarak onu söylüyorum. Moralimizi yüksek tutacağız. İşte veriler ortada. E, anlatılanlar gibi gitmiyor her şey. Bizim çalışmamız lazım. Moralimizi yüksek tutmamız lazım. Ve önümüze bakmamız lazım. Arkaya baktığımız zaman, e, <clears throat> işte ne kaybettik ne kazandık diye düşünmenin bir, e, şeyi bize faydası yok. Şimdi, e, nüfustan başlarsak, e, nüfusumuz nerede bugün? iki bin yediden iki bin on üçe şu an Balıkesir nüfusu bir milyon yüz altmış üç bin kişi.